G ağırlık merkezi olduğundan AD'nin DB'ye oranı 2'nin 1'e oranı olduğu gibi ANC oranı da yine 2'ye 1'dir. Dolayısıyla benzerlik oranı 2'nin 3'e oranıdır. Karesini alırsam 4 bölü 9 alanlar oranı ve ADE'nin alanına 4S dersem dörtgenin alanı 5S, ADE'nin alanı 8 olarak verilmiş. Buradan S2, ABC 9S olduğundan 18 santimetre karedir. DEC'nin alanına S dersem ABED 2S'miş. Benzerlik oranı alanlar oranının karesi. Alanlar oranı burada S'e 3S olduğundan 1 bölü 3'ün karekökünü alıyorum. 1 bölü kök 3 bize benzerlik oranını veriyor. Benzerlik oranı da zaten CD'nin AC'ye oranı olduğundan cevap 1 bölü kök 3 oluyor. DF'ye A dersem AD 3A. Yine DFA olduğu için BF 2A. Önce AD'nin AF'ye oranını alalım. 3 bölü 4 karesini aldığım zaman 9 bölü 16. Yani burası 9S ise burası 7S oluyor. AF'nin AB'ye oranı ne? 4'ün 6'ya oranı. Karesini aldığım zaman 16 bölü 36. Zaten AFK 16S olduğundan geriye ne kalıyor? 20S. ABC'nin alanı 36S 36 santimetre kare olduğundan S 1 santimetre kare ve 7S de 7 santimetre karedir. Açılara A ve B dersem A artı B 90 olduğundan BCD açısı da A, aynı zamanda burası da B olacaktır. İki üçgenin açıları eş. Aynı açının karşısındaki kenarlar da eşitse bu üçgenler eş üçgendir. Dolayısıyla bakın ABC üçgenin açıları AB 90, EDC üçgenin açıları AB 90, hipotenüs her ikisinde de ortak olduğu için eş üçgenler. A'nın karşısında 6 varsa bu durumda A'nın karşısında 6 olması için BE'nin ne olması lazım? 1 santimetre olması lazım.
BC 5 olarak verilmiş. Burası 5 eksi x olur. Kelebek benzerliğinden 3'e 7 oranı var. O halde BE'ye 3A dersem EC 7A. 3'ün 7'ye oranı aynı zamanda nedir? 3'ün 7'ye oranı 5 eksi x'in x'e oranıdır. Buradan 3x eşittir 35 eksi 7x, 10x eşittir 35'ten x 3,5 santim olarak bulunur. AD, EF ve BC paralel olarak veriliyor. D köşesinden AB'ye bir paralel çiziyorum. Böylece bir paralel kenar oluşturuyorum. AD 5 ise burası 5. 19'dan 5'i çıkarırsam 14. AF'ye 3A dersem FB 4A imiş. O halde AF'nin FB'ye oranı Thales'ten DE'nin EC'ye oranı olduğundan buraya 3B dersem burası da 4B olur. Temel benzerlikten 3'e 7 oranı var. 3'e 7 ise 6'ya 14 olduğu için buradaki parçaya da 6 kalıyor. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit olduğu için burası da 5. Toplarsam 11 santim oluyor. BDEF kare ise bütün kenarları birbirine eşit ve A diyelim. AB uzunluğu 5 olduğu için AD 5 eksi A, BC'de 4. Temel benzerlikten 5 eksi A'nın 5'e oranı ne olacaktır? A'nın 4'e oranına eşit olacaktır. Buradan 20 eksi 4A eşittir 5A'dan 9A eşittir 20 ve A 20 bölü 9'dur. BACD'ye paralel olduğundan burada kelebek benzerliği kullanabiliriz. Kelebek benzerlik oranı 3 bölü 4'tür. Dolayısıyla ben ED'ye 4A dersem BE'ye 3A demem gerekir. ECD bir dik üçgen. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı olduğundan 12 santimetre kare. C ortak tepe noktası olduğundan alanlar oranı tabanlar oranı olduğu için 4'e 12 ise 3 katı 3'e 9 santimetre kare karşılık gelir.
ABF üçgeninde temel benzerlikten EK orta tabandır. ABC üçgenine göre düşünürsek 2'ye 3 oranı olduğundan yarısını da alabileceğim bir değer 6x diyeyim AB'ye. Orta taban bunun yarısı 3x'tir. 2'ye 3, 4'e 6 olduğundan KD'de x olur. O halde x1 ve AB uzunluğu 6 santimetredir. BED'nin alanı 9, taralı alan 16 olarak verilmiş. Eğer ABC ve BED üçgenleri benzerse benzerlik oranı alanlar oranının kareköküdür. Yani 9 bölü 25 benzerlik oranı olduğuna göre bunun karekökünü aldığım zaman benzerlik oranı 3 bölü 5'tir. Benzer üçgenlerin çevreleri oranı da benzerlik oranına eşit olduğundan bu durumda istenen oran 3 bölü 5 olarak bulunur. ABC üçgeninin 3, 4, 5 üçgeni olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda açılara AB dersem AB 90 olduğu için burası da B. Küçük üçgenle büyük üçgen benzer oluyor. 90'ın karşısında 3 var. Büyük üçgende 90'ın karşısında 5 var. O halde benzerlik oranı 3 bölü 5. Biz nereye arıyoruz? DC'yi arıyoruz. B'nin karşısındaki x'in B'nin karşısındaki 4'e oranı dediğimiz zaman x 12 bölü 5 olarak bulunmuş olur. DFBC'ye paralel. ADDB'ye eşit olduğuna göre EC 5 ise AE de 5'tir. Bizden istenen DE uzunluğu. Yine kelebek benzerliğine dikkat edersek ne oranı var? 1 bölü 2 oranı var. O halde burası 2 ise bunun 4 katı BC uzunluğu 8 olacaktır. DE orta taban olduğuna göre ne olur? 4 santim olur.